Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batın Can Ölçer. Bugün sizlerle FIFA yirmi birde Galatasaray kariyeri yapacağız. Tam bir kariyer değil. Şimdi şöyle olacak. Önemli maçları ben oynayacağım. Önemsiz maçları da simüle edeceğiz. Hep birlikte izleyip göreceğiz zaten neler yaptık, neler yapamadık. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Hemen Galatasaray'ı seçiyoruz buradan. Görüyorsunuz ayarları efsanevi beş dakika. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde biz yokuz. Bazen Avrupa Ligi'ne garip garip takımlar atıyor. Mesela ne gibi? Şöyle bakalım. Hatay Spor var mesela. Hatay Spor yerine biz kendimizi koyalım. Hem daha eğlenceli olur. Evet, kendimizi koyduk. İlerle diyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Galatasaray'ın başında Batın Can Ölçer formasıyla birlikte. Kadromuz da şu şekilde. Yaşlı oyuncuları göndereceğim. Genç oyuncular kalacak. Kiralıklardan bazı oyuncuları satın alacağım. Yeni oyuncular getireceğim. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Dizilişi şöyle ayarlıyorum. dört üç üç atak. Dediğim gibi yaşlı morukları göndereceğim. Şöyle Falcao gidiyor. Muslera kalıyor tabii ki de. Yanlış da gelişim planı dedim. Donk da gidiyor. <clears throat> Tabii alan olursa. Babel git. Fatih Öztürk sen de git aslanım. Sen de git. Arda Turan git. Jeremy Doku'dan kiralık. Belhanda da gidebilir aslında. Evet, Feghouli de gidebilir. Onlara ihtiyacımız yok. Şener sen de git koçum. Evet arkadaşlar, bütçeyi de şöyle göstereyim. otuz milyona dayayalım ve bırakalım. Transfer listemi de görüyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Ajax Teknik Direktörü karşımızda. Muhammed Kudüs için yirmi üç milyon euro bonservis bedeli ödeyeceğiz. Ver oğlum yirmi üçe. Vermedi. Çakal. Yer mi Anadolu çocuğu dedi. otuz bir beş yüz. yirmi beş beş yüz kardeşim. Aa, otuz yedi altı yüz olmadı. Ver otuz bir anlaşalım hadi ya. Hadi yirmi yedi, hadi yirmi yedi. Seversin. <laughs> Hadi otuz yedi diyor hala. Hala otuz yedi diyor. Düşür şunu biraz. otuz bir altı yüz anlaşırız bence. otuz üç yüz kabulümüzdür. Tamamdır, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Muhammed Kudüs için görüşmelere gidiyoruz. Menajeri ve Kudüs geliyor bakalım karşımıza. Neredeyiz? Bir restoranda mı yoksa ofisimizde miyiz diyecektim ki ofisimizdeyiz. dokuz yedi yüz oluyormuş. Çok önemli diyeceğiz. Muhammed Kudüs'ü bu takımın yıldızı yapacağız. Evet. Çok yol kat ettik. Aslında çok önemli dedik sadece. beş yıllık bir anlaşma. Evet. Biz serbest kalma maddesi istemiyoruz. Hayır hayır reddedeceğim. Daha pahalı olacak bu adam. Daha pahalıya satacağız biz bunu.
Hadi bak kana kıyak. dokuz yüz yedi yüz alıyormuşsun. on beş bin euro vereyim. Aslanım al hadi git. Al da gel hadi. Ne? Nasıl? Kudüs olmadı. O zaman biz de Hudson Odoi'ye gidelim dedik. Hudson Odoi'yi takımımıza getirelim bakalım. <clears throat> Kaç milyon euroya getirebileceğiz? yirmi üç milyon euro buna da teklif yapacağım. Gönder babacığım. Ne istiyorsun? yirmi dokuz üç yüz. Oo iyi. Hemen bir karşı teklif. Patlat patlat. yirmi altı üç yüze bence anlaşabiliriz. Hadi oğlum. Yapma be. Sen inatsan biz de inatız. Sen inatsan biz de inatız. Gönder bizi Hudson Odoi'yi. yirmi sekiz sekiz yüz hadi hadi. Tamam eyvallah. Hemen gidelim. Hudson Odoi ile de anlaşalım. Görüşmemizi yapalım. Gönder babacığım. Aynen. Çok önemli, çok önemli. Tamam. beş yıllık. Eyvallah. Biz de beş yıllık istiyorduk. Aynen biz de serbest kalma maddesi istemiyoruz. Daha fazla pahalıya satacağız. Şu bonusu kaldıralım. Ekmeğimize bakalım hepimiz. Şöyle genç çocuklarımıza da kiralık göndermeyi ayarlayalım. Onları ayarlamamıştık. <clears throat> Hayır hayır aslında iyi değil. Ali Dervişoğlu zaten bizde kiralık. O zaman Hova'yı gönderelim. Kerem Aktürkoğlu git kiralan. Bu kadar. Evet arkadaşlar, Kudüs için tekrar geldik. Bakalım bu sefer kaça satın alacağız? Kazıklanmayalım bari. İkinciye geliyor bunlar, çok istekli demesinler. yirmi üç tekrar yapıştıralım. Gene aynı teklif. Bu sefer yüzde yirmi payı kaldırıp otuz bir beş yüz teklif edelim. otuz yedi altı yüz diyor gene ya. <clears throat> otuz iki hadi, otuz iki altı yüz. Aynen böyle. Hop, Kudüs'e sözleşme imzalatmaya geliyoruz. Evet. Bu sefer restoranda alıyoruz. <laughs> Bakın teklifleri onlar yapıyor. Demek ki bundan önceki şeyde ağzımızı payını aldığımızı biliyorlar. Direkt teklifleri onlar yapıyorlar. Pat pat pat. Serbest kalma maddesi de istemiyorlar. Evet. Maaşı da böyle veriyorlar. Kabul ediyoruz ve geçiyoruz. Şimdi de geldik kiralık oyuncularımızı satın almaya. Onyekuru ile başlayacağız. Gönder babacım Onyekuru'yu bize. Pilavın yanında kuru Onyekuru. Çatır çutur kuru. Emre Kılınç yedi yüz otuz dediler. Hayır. Emre Kılınç ve az miktar bir para diyelim. Şöyle indirelim indirelim. Bak yeter, bu kadarı bereket versin. Payı kaldır, payı kaldır. Payı kaldır, dört milyon euro tamamdır. Okeydir.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik Saracchi'ye. Saracchi'yi alacağız. Saracchi mi Sarakki mi artık neyse. Görüşmelerimizi yapalım. on bir milyon euro önerelim. Bir tane de yedek kaleci almak istiyorum. Bütçe kalır inşallah. on üç diyorlar. Payı kaldırıp on üç teklif edelim. Oldu bu iş. Okey. Tamamız. Hemen Gedson Fernandes'e de gidelim. Gedson Fernandes'i de alalım. Gel bakalım Benfica yönetimi. dokuz beş yüz mü? Verelim. dokuz diyelim. Hop. yüzde on beş payı kaldıralım. Teklifimizi yapalım. on iki yüz. Kabul. Bitirdiğimiz transferler de şu şekilde devam edelim. <clears throat> Evet, bütçeyi de şöyle bir ayarlayalım. Biraz maaş bütçesini düşürelim. Yeterli. Biraz daha yeterli. Şöyle <clears throat> ilk maçımıza geldik. Konyaspor'la maçımız var. Şöyle kadroyu da son kez ayarlayalım. Şöyle bir bakın. Aynen. Şöyle yapalım. Kerem Aktürkoğlu'nu alalım. Ömer Bayram'da işimiz yok. Hızlı simüle et diyeceğim. Ve bir sıfır kazanıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir diğer transferimiz kaleci transferi olacak. <clears throat> Muslera'nın ardından gelecek kalecimizi ayarlıyoruz. Gelecekte Muslera'nın formasını bu alacak. on bir milyon euro değeri varmış. on bir milyon euro da biz teklif edelim. on yüz dedi Zidane. Şöyle biraz düşürelim. <laughs> Taşak geçer gibi. on sekiz yüz dedi. <clears throat> Düşürelim. on iki. on iki yüz. on sekiz yüz dedi. Hadi oğlum. Biraz pazarlığa gel ya. Sen de düş, biz de çıkalım biraz. Zamanı ihtiyacı varmış. Çak. Evet, altyapıdan oyuncu çıkartmaya geldik. Şunu da çıkartalım. Seninle işimiz olmaz. Sen gidebilirsin. Güle güle. Kaleci transferi için tekrardan geldik. Evet. <clears throat> Tekrar Zidane'la masadayız. Yeni transfer ücreti önerelim. on sekiz yüz demişler. Tekrar on bir yüz diyeceğiz. on dört iki yüz yüzde yirmi pay diyor. Hadi yüzde yirmi payı kaldıralım. Öyle teklif yapalım. İşte bu. İşte bu. Güzel. Yeni Muslera'mız olacak.
Evet. Nadir oynayan kabuldür. Takımdaki rol konusunda anlaştığımıza göre beş yıllık da bir sözleşme imzalayalım. Evet. Serbest kalma maddesi istemiyoruz. İstemedik. elli bin euro da maaş verelim. Bu iş burada bitsin. Anlaştık, güzel. Bütçeyi de şekilde göstereyim. Devam edelim. Şöyle de size de göstereyim. Sivas maçını simüle etmiştim takvim üzerinden. Böyle de size göstermiş oldum. Hemen Çaykur Rize maçına doğru ilerleyelim. O sırada neler olursa ben size tekrar göstereyim. Arkadaşlar şimdi de geldik Çaykur Rize maçına, hızlı simüle diyeceğiz. Bakalım. Evet. üç iki. Zorlanmışız ama üç iki kazanmışız. Güzel. Saracchi, Gedson, Mustafa. Emre Kılınç'ın Onyekuru takasıyla gitmesinden sonra bir sol açık ihtiyacı doydu. Yedek olsun. Bu çocuk gelişir. Bir iki sene zaten Onyekuru'yu satarız. Bu oynar. Değeri de dört küsür. Aynı değerde teklif yapacağım. yedi beş yüz diyor. yedi beş yüzden aşağı iner, inmelisin. Hadi oğlum. Hadi bak beş beş yüz. Hala yedi beş yüz diyor. Hadi altı beş yüz vereyim ya. Kıyak olsun sana. Bak bu kıyak kimse yapmam. Hala yedi beş yüz diyor ya. Sen inatsan ben de inadım. yedi beş yüz vermeyeceğim. Al sana yedi. Hele şükür. Oyuncuyla da görüşmemizi yapalım. Hemen kadromuza katalım. Onyekuru'nun yedeği olacak. Bir iki sene takılsın. Sonra o, o oynar. Rotasyon dedim. beş yıl. Evet, biz de beş yıl istiyoruz. Serbest kalma maddesi olmasın. Kabul edelim. Kabul edelim. Ve geldik ligdeki üçüncü maçımıza. Hızlı simüle dedik. iki sıfır. Taylan ve yeni aldığımız çocuk. Evet, geldik Göztepe maçımıza. Göztepe'yi de yenmek istiyoruz. Hızlı simüle dedik. bir sıfır odaya attı. Kazandık. Evet arkadaşlar. Bakın antrenman planlarını da göstereyim. Önemsiz oyuncuları dengeli bıraktım. Hudson Odoi falan onlarınki dengeli çünkü gelişiyorlar o şekilde. Bunlarınki de böyle.
Evet arkadaşlar, ilk önemli maçımıza geldik. Başakşehir'le oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyuncular ısınıyor. Hemen hızlı geçelim. İlk önemli maçımız Başakşehir'e karşı. Başakşehir'in sahasındayız sanırsam. Evet. Fernando Muslera kaptan geliyor. İkinci dakikadayız. Evet. Gedson Fernandes, Onyekuru çalım denemesi yemedi. Mehmet Topal. Pong. Tekdemir pasını verdi. Giuliano. Giuliano pas verecek arkadaşına dedi. Mahmut Tekdemir attı. Mahmut Tekdemir uzun oynadı. Savunmada müdahale. Marcao. Marcao. Evet. Evet. Onyekuru alamadı. Orada bir top, top kaybı olur mu? Hadi oğlum basın, bas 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 bas. Müthiş bir top kaybı. Onyekuru vurdu, topu ağlarda gol. Evet, şimdi dakikalar yirmi altıncı dakika. Bir Başakşehir atağına da mı dönüşecek bakalım. Ceza orta sahanın ortalarında oynanan bir top. Kaptık. Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs çalımlarını atıyor. Muhammed Kudüs gidiyor. Pasını verebilir. Şut çekti dışarıda. Evet, Başakşehir hata izleyeceğiz şimdi. Chadli. Chadli'ye basan Antalyalı ama tutamıyorlar. Luyindama da geldi. Pas Tekdemir'e. Tekdemir'in pası. Crivelli, Muslera. Evet, artık ilk yarıda son anlar. Tabii kafamdan göremiyorsunuz. Başakşehir hata. Visca. Visca. Hadi Marco al o topu oğlum. Alamadı. Crivelli, Muslera. Böyle bir gol yok. Evet, Başakşehir hata şimdi. Dakikayı görün diye kafamı sağa aldım. elli beşinci dakika. Vuruş Muslera. Gene aynı gol. Evet, şimdi bizim bir hatamız. Odayı pasını verdi Kudüs. Kudüs pasını verdi Gedson Fernandes. Onyekuru'ya. Onyekuru şutu çekecek. Şutunu çekti, müdahale. Evet, gene bizim bir hatamız. Taylan Antalyalı Saracchi oynadı. Saracchi. Donk'a. Donk Saracchi'ye. Güzel paslaşmalar. Evet. Mustafa Muhammed pasını verdi. Kudüs. Kudüs gidiyor. Vuruşunu yaptı kaleci. Evet, maç bitecek. Topu alma çabalarımız dediğimiz anda da maç bitti. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük videomuzun sonuna geldik. Transfer bütçemizi şöyle göstereyim. Puan durumunu da şöyle bakın. üç puan gerisindeyiz Trabzon'un. Fenerbahçe'de iki puan gerimizde. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.